Ağrılarım biraz daha hafifledi.
İyi, iyi, çok iyi. Bir şey yemek ister misin?
Yerim yerim. Ben bakarım.
E, otur, otur yerine ben bakarım şimdi canım.
Ya Sena Sultan senin de bir ortağın yok yani. Koskoca Sena Sultan kapıya bakacak.
Ay Şebnem. Şebnem, ee, bir şey ister misin diye soruyor.
Memo, ne haber?
İyiyim Şebnem Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Ha, yok canım ya, ben bir şey istemiyorum.
Tamam o zaman. Ben gideyim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Memo.
İyi akşamlar.
Şebnem.
Abilerin en duayeni Müfit abim, hoş geldin.
Geçmiş olsun.
Tabii ki geçmiş olacak. Yani Şebnem Gürsoy'un bünyesinde hiçbir musibet ve kötülük barınamaz. Ah, merhabalar, ben Şebnem Gürsoy. Kainat. Memnun oldum. Şebnem.
Can, memnun oldum.
Ah arkadaşlar kusura bakmazsanız oturacağım. Ben bir kaza geçirdim de ayıp olmazsa size.
Gel canım gel.
Ah.
Nasıl hissediyorsunuz Şebnem Hanım?
Yani nasıl desem, sanki sesimin desibelini tavana çakmışım. Tam birine telefonda fırça çekiyorum ve telefonu suratıma kapatmış. Ha bir de ne hikmetse henüz komşu bir ülkeden sığınma talep etmemiş. Ya da şey gibi, böyle kuaföre gitmişim, güzel yeni bir saç modeli yaptırmışım. Eve geliyorum, kimse saçımı fark etmiyor. Onun gibi.
Anlıyorum.
Sanmıyorum.
Nasıl?
İşte tam da bundan bahsediyordum. Bakın çok ağrım var, çok yorgunum ve lütfen gerekmedikçe uyandırmayın.
Yalnız aldığınız ilaçlarda çok fazla uyarıcı var. Uyku tutmayabilir.
İmkansızı uyurum, uyanmak biraz zaman alır. İyi geceler. Sevgilerden bir demet, sevgiler güruhu, bye. Oh. Ah.
Alo, enişteciğim. İyiyim, iyiyim, sağ ol. Şebnem mi? Uyuyor şimdi. Buraya mı? İstanbul'a. Yok canım, gelmene gerek yok. Şu anda gayet iyi. Bir şey olsa söylerim ben sana. Sadece bizi biraz korkuttu, o kadar. Eskisi gibi, <laughs> eskisi gibi. Tek avazda on yedi aforizma. Tamam, tamam enişteciğim. Uyansın, ben seninle konuştururum. Hadi öpüyorum. Ablama da selamlar.